Şimdi gözlerini yavaşça kapat. Derin bir nefes al ve bırak tüm yorgunluğunu geride. Hayat bazen çok hızlı akar. Ama şimdi senin zamanın. Sadece huzura odaklan. Gökyüzünde binlerce yıldız parlıyor. Her biri sana gülümsüyor, sana fısıldıyor. Artık dinlen. Bir yıldız ışığını gönderiyor. Işık kalbine dokunuyor. Kalbin yumuşuyor, sakinleşiyor. Şimdi yumuşacık bir bulut sana yaklaşıyor. Pamuk gibi beyaz. Seni kucağına alıyor ve gökyüzünde yavaşça süzülüyorsun. Ay sana gülümsüyor. Kocaman, parlak, huzurlu. Burada güvendesin diyor. Artık korkmana gerek yok. Aşağılarda ormanlar görünüyor. Ağaçların yaprakları fısıldıyor. Rüzgar tatlı bir ninni söylüyor. Her ses seni biraz daha huzura çekiyor. Uzakta küçük bir göl parıldıyor. Gölde ayın yansıması var. Su dalgasız, sakin ve sen de o sakinliğe karışıyorsun. Küçük kuşlar şarkı söylüyor. Çok yumuşak, çok tatlı. Sanki senin için özel bir ninni söylüyorlar. Her notada biraz daha gevşiyorsun. Omuzların hafifliyor. Zihnin boşalıyor ve sadece huzur kalıyor. Şimdi bulut seni yıldızların arasına taşıyor. Binlerce yıldız sana el sallıyor. İyi geceler diyorlar, tatlı rüyalar ve sen yavaşça uykuya dalıyorsun. Huzurlu bir uyku, tatlı rüyalarla dolu. Burada güvendesin, burada huzurlusun. Artık sadece derin bir uyku var. İyi geceler.